Oha. Adama Audio Machine doksan altı asist. Bunu nasıl yapmışlar? Vay arkadaşlar, Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Battlefield iki bin kırk iki oyunuyla sizlerin karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra B F kırk iki videosu çekiyorum. Ee, bir önceki videolarımda ne yapmıştım? Daha hızlı nasıl gelişilir, silah eklentileri ve silahlar nasıl açılır videosu çekmiştim. Sizlerle paylaşmıştım. Ee, faydalı bir video olmuştu. Ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Ee, ondan öncesindeki videomda da e, bu oyunu nasıl sevmemişlerdi, neyi eksik, neyi kötü diye sitem etmiştim. Ama bugün anlıyorum ki e, yeni sezon, dördüncü sezon güncellemesinde bu oyunun içine etmişler. Harbi diyorum, bu oyunun içine etmişler. Steam'den giremiyorum oyuna. O yüzden E A'den oyuna girmeyi denedim ve açıldı. Anlamadım niye böyle bir hata verdi. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet, önce bir maça girelim. Ee, breakthrough yapalım arkadaşlar. Play diyelim ve sizlere güzel tiyolardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu e, böyle maçlara girdiğimizde daha hızlı nasıl skor kasılır, daha hızlı nasıl seviye atlarız, az öldürmeyle e, nasıl üst sıralarda yer alırız bunu göstereceğim. Güzel bir taktik arkadaşlar. Bu taktiği değerlendirirseniz sizin gerçekten işinize gelecektir. Şu gözlüğü de indireyim. Ekranı görmem lazım daha net bir şekilde. Evet arkadaşlar, bu taktik bildiğiniz üzere e, birçok karakter var. Onların kendi özellikleri var.
P T F zero zero, ad.
Birisi sapan atıyor. Artık ne atıyorsa duvara tırmanıyor, bir yere çıkıyor. Başkası arkadaşlar e, drone gönderip düşmanları tespit ediyor. Evet, drone gönderip düşmanları tespit ederek e, kendimizi üst sıralarda yer aldırmaya çalışacağız. Belki bu videoda başaramayabilirim. E, daha üst sıralarda olamayabilirim ama e, eminim ki siz benden bu oyunu daha çok oynuyorsunuz. Daha iyi biliyorsunuz. Belki B F beş, B F dört, üç, B F bir bunlara aşinasınızdır. Bunları aşırı derecede seviyorsunuzdur. Ben daldan dala atladığım için oyunlarda e, tam bir sabit bir oyunda kalamıyorum. İyi bir eğim de yakalayamıyorum. Kol da yakalayamıyorum. Hemen bozuluyor. Hatta güncellemelerle vesaire sıkıntı oluyor. Evet, maça geldik arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken nedir? Baksana bak, şuradaki şey bile açılmıyor. Anlamadım gittim ya. Oyunu da sıfırlamak istemiyorum. Baksanıza. Ben anlamıyorum ya. İnterneti mi, şeyi mi, her şeyi mi? Ama niye böyle bir saçmalık yaşıyor onu da bilmiyorum. Başka konulardan bahsetmeden direkt geçelim arkadaşlar. Recon'dan Casper karakterini alıyoruz ve drone gönderiyoruz havaya. Evet, hemen deneyelim. Evet, drone göndererek düşmanları tespit etmemiz lazım. Ve bu düşmanlar tespit edildiği için de eğer bizim takım arkadaşlarımız e, bu düşmanları öldürürse biz skor kazanıyoruz arkadaşlar. Ben bunu videosunu çekmeden önce, yani iki üç hafta önce sanırım oynamıştım.
İkinci, üçüncü oldum. Gerçekten ikinci, üçüncü oldum ve kilim de atıyorum birincinin kili elli ise benimkisi sadece altı yedi idi. O kadar. Şimdi hemen drone'umuzu gönderiyoruz arkadaşlar. Drone'umuzu gönderiyoruz. Burada tam düşman tespit edebilir miyiz, edemez miyiz? Heh. Adamları böyle tespit edeceğiz arkadaşlar. Ve bunları ölünce spot assist kazanıyoruz. on X P. on X P oldukça biz ne olacak? Yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Şu an beş. Şu lavuk da ölürse on daha yirmi. Yani kaç etti? beş on mu oldu? Ne oldu? Bakalım. Şu an ondayız. Böyle bol keseden birilerini bulalım. Tabi bu tespit edilmede de bir süre var. Kamerayı başka yere çekince bu kayboluyor belli bir süre saniye sonrasında. O zaman o X P'ler yazılmıyor. Yani spot olmuyor. Burada çok verimli geçmiyor. Benim yukarı falan çıkmam lazım. Hem fallback diyor. Geri kaçmamız mı lazım? Ne yapmamız lazım? Aha bak. Bu adam beni öldürmeye niyetli. Ha, paraşütle de indi. Şu adamlar artık X P alıyoruz. O ayrı. Ha, destek. Bu el tutuşuyor ya iki el. Onlar işte bizim her adam öldürüşümüzde bize X P katıyor ve üst sıralarda yer almamızı sağlayacak. Benim sınırı terk etmem lazım. Ha, adam önüme çıktı. <laughs> Yoksa öldüremiyordum. Hadi be. Mantığı kavradık arkadaşlar. Evet, güzel. Bakalım ne yapabileceğiz bu maçta? Sizlere söylediğim kadar o üst sıralarda yer alabileceğim mi? Bunu görmüş olacağız. Ayrıyetten arkadaşlar size yaşadığım sıkıntıları da bahsetmiştim. Oyuna giremiyordum Steam üzerinden. Girenler vardır, girmeyenler vardır. Ama ben lanet olsun giremiyorum. Bu hile gibi arkadaşlar. Bir nevi hile gibi. Skor kasmak, seviye arttırmak için birebir. İçtenlikle söylüyorum ki gerçek yani. Sizin eliniz iyidir, kolunuz iyidir. Asist de yaparsınız. Hasar asisti. Adam da öldürebilirsiniz. Ama ekstra bunu kullanmak mantıklı. Daha hızlı maçlarda ilk üçe, ilk beşe girebilirsiniz. Adam gördü bizi, vurdu. Dur be kardeşim, bir şeyler anlatıyoruz be. Aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Şu an attığım videoyu önce botlar üzerinde denemiştim. Yani botlar üzerinden sizlere gösterecektim. Ama biliyordum bir sıkıntı olacağını ama bu kadar beklemiyordum. Botları geliştirmişler arkadaşlar. Botlar daha zorlu olmuş. Orta seviyede kullanıyordum ama daha önceki kullanışlarımda bu kadar değildi. Botlar aşırı derecede güçlü olmuş. Hemen düşman tespiti yapalım. Şurada. Bu bana gelecek. Beni öldürür mü? Tamam.
Botlar aşırı şekilde güçlenmiş bir. İkincisi bu taktiği, bu drone taktiğini arkadaşlar, düşman tespit etme taktiğini botlarda denedim. Yani beş on saniye havada kaldı, öldürdü. Yapamadım yani, olmadı. Bu taktik botlarda işe yaramıyor. Botlarla direkt savaşacağınız, yapacak bir şey yok. Öldürmeleri lazım. Spot assist almam lazım benim. Benim işime yarayacak olan spot assist. Bak burada bayağı düşman var. Böyle olabildiğince düşmanları tespit etmek arkadaşlar. Şu bölgeyi de kaybediyoruz. Lanet olsun. Bakın Intel Ribbon bilmem ne. Bir şeylerin kilidini açıyoruz. Böyle daha hızlı açıyoruz. Ölüm de gerçekleştirmek lazım. Sadece bu yeterli olmayacaktır. Ama size ekstra fayda sağlayacak. Ya bu tank bak. Bu Battlefield serisinde tanklara ayar oluyorum. Ayar. Harbi diyorum, ayar oluyorum. Evet. yirmi beşiz arkadaşlar. Çok bir şey yapamadık. on yedi <laughs> sonuncuyuz. Hiç ölüm bir, bir tane yapmışım. Şimdi başka bir oyunda bunu yani sil baştan deneyelim. O zaman görmüş olacağız. Kafadan beş bin X P aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir oyuna başladık. Ee, kaldığımız yerden bu taktiği sizlere göstereceğim. Evet, az önce elimde silah yoktu, gözükmüyordu ve şöyle bomboş tutuyordu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden ama şuna sıkıyoruz da bir fayda sağlamıyor. Antarktika'dayız. Ee, bu taktiği burada deneyeceğiz. Enemy spot yaptık. Objektif bilmem ne yaptık. Aldık. Güzel. Dayıoğlu ben neredeyim? Heh. Tespit edilen öldürüldü arkadaşlar. Öldürüldü. Intel Ribbon kazandık. Oyun içinde sıkıntılar var. Ciddiyim, sıkıntılar var. Düşman şurada bir yerde. Lan hiçbir şey de gözükmüyor ki ya. Dayı sen misin lan? Ya. Evet. on dokuzuncu yüz yirmi. Adam öldürmek. Düşünsenize bak. Adam öldürmek on x. Asist yapmak beş x. Adamı kaldırmak on. Bayrak ele geçirmek on beş. Tamir etmek falan herhalde bir arkadaşlar. O yüzden asist yapmak öldürmek arasında yarım puan fark var. En az bir on on beş asist yapmam lazım ya ilk tara-, ilk şeyden. Bir yukarı gideyim ki etrafı iyi görelim. Hadi gözünü seveyim. Ölün. Asist yazalım şuraya. Fall back, geri çekil. Hep bana denk geliyor bunlar ya. Geri çekilince şimdi biz ne olacağız? Öldüremeyeceğiz. Boşuna bir taktik anlatayım dedim. Taktik işe yarıyor arkadaşlar. Cidden işe yarıyor. Ama sadece deneme fırsatı olmuyor. Haydi şu düşmanları tespit. Ölün la. Abi niye kimse oynamaz ki ya? Heh, bir tane aldık. Dayı bu bölgeyi kimse savunmuyor mu? Tamam, bir asist daha yaptık. Heh, arkadan geldin, çok iyi. Hemen ben de bir destek sağlayayım. Hadi be.
Evet arkadaşlar, daha çok savunulacak bölge var. Casper karakterimizle yine devam ediyoruz. Aynı taktiği, aynı işlemi böyle tespit yapacağız arkadaşlar. Q'ya bastım, tespit yaptı. Bu tespitleri daha hızlı bir şekilde drone'la yapmamız gerekiyor. Aa, burada adam varmış. Ben ne oldu? Havada öldürdün <laughs> beni. Çıldıracağım. Lan adamı öldürüyordum lan. Bana bu fırsatı niye sağlamıyorsun? Ebesinin nikahında başladık. Düşmanlar nerede yavrum? Heh, burada. Sen ölsene. Hadi. Tamam, üç kişi, dört kişi. Bir beş kişi daha şuraya geldi. Ben öldüreceğim. Bu gidişle o olacak. Lan adam nerede? Aldık. Şuradan spot yapalım. Tamam, spot assist. Lan burada, burada, burada. Tamam. Oo, güzel. Güzel. Bu sistemle bakalım. Beşinciyim arkadaşlar. Düşünsenize beşinciyim. Mutlu oldum lan. Oo, güzel. Lan öldür öldür. Heh. Aferin lan. Aferin koçum. Bak bu bölgeyi vermedik. Adam akıllı. Vermeyeceğiz de. Öyle hissediyorum. Bu bölgede biraz takıldılar. C bir noktasında <laughs> diyeceğim de. Bayrak gitmiş lan. Nerede şu lavuk? Şurada. Ne oldu? Vay vay vay. Bak iki. iki öldürme. dört ölüm. yirmi bir asist. Oha. Adama audio machine. doksan altı asist. Bunu nasıl yapmış lan? Vay anasını. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben yapamasam bile birileri yapmış. Ama bunu bu benim dediğim taktikle mi yoksa başka bir oyunun başka bir şeyiyle mi yaptı? Orası çok önemli. Acaba nasıl yaptı ya? King Daddy. Bence sen hilesin kardeşim. Evet, çok zevkli geçiyor arkadaşlar. Aşırı derecede dördüncü sıradayım. yirmi iki adam yüz iki tane asist yapmış ya. Onu nasıl yaptı? Hadi sen yapıyorsun, ben de yapıyorum. Ben seni geçemeyeceğimi biliyorum. Ama elimden geleni yapacağım. Bu videoda bu e, taktiği sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hani bunun yanına bir on kill eklerseniz otuz kırk asist yaparsınız. Yeter de artar bile. Dayı burada burada. Dayı burada. Tamam, beni koruyun lan. Heh. Bak, V üç ile asist. elli X P. Rakamları severim.
Evet arkadaşlar, gerçekten bu videoda ya da bütün videolarımda samimiyetimi ortaya koyuyorum. İnanın. Hani içim dışım bir. Güzel. yüz yetmiş beş, yirmi sekiz asist. Kill alsam iyi olacak biraz da alabileceğim mi? Onda biraz muamma. Sıkıntı. Aferin lan. Aferin lan. Helal sana aslanım. Beni görmedi. Ama ezileceğim. Aha. Aha. Neyi pa- kendimi mi patlattım? Aynen, kendimi patlatmışım. Yoksa ölmüyormuşum. Vay be. Güzel ha, acayip. Aha. Aa, maç bitti. Ben de ne oldu dedim.
Luxu.
Evet arkadaşlar. E, bu videomuzda daha hızlı bak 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 görüyor musun? Bir şeyler hep geç geliyor. Hem bu videoda bunu da görmüş olduk. Anlamadım. Bilgisayarı iki üç kere kapat aç yaptım. Hala aynı sorunu yaşıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda daha hızlı nasıl seviye kasılırın bir tüyosunu verdim. Hile gibi bitiyor arkadaşlar. Recon karakterini kullanarak e, bunu yapabilirsiniz. otuz üç asist yapmışım. Adam yüz otuz üç asist yapmış. Sadece bir kere ölmüş. Hiç öldürmemiş. Ve ikinci sırada arkadaşlar. Bu taktiği deneyerek sizler de daha hızlı gelişim sağlayabilirsiniz. Kaybettiğimize rağmen on bir bin X P almışız. Bir önceki maçta beş bin X P almıştık. Kötüydüm, ben de kötüydüm. Ama bak bir de asistin üzerine böyle on, on iki, on beş bir kill ekleyebilsek bu bayağı artacak. Sizden ricam YouTube kanalıma abone olarak bana destek vermeniz. Attığım videolara beğeni ve yorumda bulunmanız. Hani beğeni yapmadınız ama inanın ki yorum yapın arkadaşlar. Çünkü yorumlarınıza ihtiyacım var. Kötü yorumlar tabii ki de kimse istemez şey anlamında. Ama hani şurada şunu yapabilirsin, şu tarz video çekebilirsin, şöyle böyle bir şeyler yapabilirsin. Hani şu yönünü seviyorum, şu yönün eksik gibisine tavsiyeler verirseniz gerçekten benim için faydalı olacaktır. Gerçekten tek başıma yapıyorum her şeyi. Yayını ben açıyorum vakit oldukça. Ee, video çekmeye çalışıyorum vakit buldukça. Videoları editliyorum. Videoları yüklüyorum. İşe gidiyorum. Hepsini bir arada yapmaya çalışıyorum. Ee, inanın ki zor oluyor. Hani bilgisayarı sürekli açık tutmak mecburiyetinde kalıyorum mesela. Bir elektrik gitse <laughs> tüm şeyi mahvolacak. Hani e, emeğim de gidecek. Bir video yüklüyorsam, bir videoyu editliyorsam sıkıntı olacak. Hani demek istediğim, uğraşıyorum, çabalıyorum. Lafı da çok uzattım. Kanalıma abone olarak bana destek vererek mutlu etmiş olursunuz. Bu işe daha sıkı sarılırım. Her gün, her dakika, her yarım saatte bir, bir saatte bir telefonuma bakıyorum. Acaba takipçi gelmiş mi? Bir kişi bile artmış mı? Hemen ekran görüntüsünü alıyorum. Ee, bakalım düşüş olacak mı, olmayacak mı vesaire gibisine. Umarım sizin desteklerinizle de daha iyi yerlere geleceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
E, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video faydalı olur size. Güzel bir taktik vermeye çalıştım. Recon karakterini kullanarak düşmanları tespit ederek e, üzerine bir on, on iki, on beş kill de alırsak güzel bir sıralama elde ederek e, skor kasabiliriz. E, maç sonunda da X P'miz daha fazla olur. O zaman videoyu sonlandırıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.